Merhabalar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kale Seramik'in teknik analiz ve grafik analizini yapacağım. Öncelikle video başlamadan önce emeklerimizin karşılığını alabilmemiz için kanala abone olmayı unutmayın. Ee, ve video yararlı olursa beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kalser'in grafik analizini yapacağız. Öncelikle duyurumu yapayım. Sürekli alt taraftan veyahut da üst taraftan bir bant oynuyor. O katıl butonu için bu indikatörlerin bulunduğu video eğitim serilerine ulaşmak isterseniz katıl butonu ile bize en düşük paketten destek olarak ulaşabilirsiniz. Şimdi Kalser'e gelelim. Zirve yirmi üç Ağustos yedi mumuyla yüz otuz beş lira, hatta yüz kırk liraya yakın yere de mum attığını görebiliyoruz. Daha sonra bir düşüş eğilimine geldi ve yaklaşık arkadaşlar sadece bir günde yüz otuz dokuz liralardan yüz dört liralara kadar bir düşüş yaşadı. Sonra toparlanma eğilimine girse de bu düşüş daha devam etti. Yani düşen tepeler yaptı. bir. Bu zirvemiz. iki, üç, dört. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Buraya kadar düşen tepeleri yaptı ve en son seksen altı liralardan destek sağ-, destek sağladı. Şurada hatta bir, bir W vurdu fakat e, kırılım gerçekleşmedi. Şayet gerçekleşmiş olsaydı bir W'nun derinliği kadar bir yükseliş gelebilirdi. Bu olmadı. Artık bu üstteki kanal bandımız direncimiz arkadaşlar. Bu direncimiz, yani düşüş trendini kırmak için bu direnci kırmak zorundayız. Bu direnci kıramadığımız her saat ya yatay gider ya da düşer ki alttaki destek de e, bu kanalın kırılmış durumda. Yani seksen altı lira desteği de kırıldı. Hatta güçlü bir ayı mumuyla kırıldı. Size de şunu göstermek istiyorum. Güçlü bir ayı mumuyla kırıldığını görmeniz için şöyle göstereyim. on iki Ekim saat öğleden sonra bir mumuyla açılışı seksen sekiz seksen dokuz liralara kadar çıkmasına rağmen açılışta bakın görüyorsunuz mum fitil atmış. Kapanışı tam olarak seksen liralarda yaptı. Yani yüzde onun üzerinde bir kayıp demek bu, seksen sekiz liradan seksen liraya kadar düşmesi. Daha sonra e, bu direncimiz oldu artık. Direnci mum atsa da bir türlü sağlıklı bir şekilde yükselemedi. Bakın yine e, dört saatlik mumdayım. Öğleden sonra bugün bir açılışında yine yeşil başladı. seksen iki liraya kadar gitti. E, saat beşe yarım saat kadar var. Bakalım kapanışı nerede yapacak? Yine kırmızı yapması çok muhtemel. Buradan itibaren artık Bu desteğimiz direnç olduğu için direnci denem, dener, reddederse yine yetmiş üç liradayız. Hatta direnci denemeden de hızlı bir şekilde yetmiş üç liraya düşme olasılığımız yüksek diye düşünüyorum ben. Çünkü artık büyük resimde düşüş öngörülüyor arkadaşlar. Tabii ki buna şey diye bakmayın. E, malda olan arkadaşlar için düşünüyorum. Ah vah demenize gerek yok. Şöyle artık alım fırsatlarını kollamanız lazım. Tabii ki piyasanın ne kadar daha düşeceği öngörmek, kestirmek zor. Ama alım noktalarını büyük resimde kendiniz stratejinizi oluşturarak oluşturabilirsiniz. Zirveyi yüz otuz yüz kırk liralarda yapan bir kale seramik şu anda da seksen bir lirada fiyatlanma gören bir kale seramik. İlk aşamada düşüş yetmiş üç lira. Mesela siz düşeni tutmaya çalışırsanız eğer yetmiş üç lirada bir tutum gerçekleştirebilir. Daha sonra da altmış beş liradan deneyebilirsiniz. Artık bu kanalımız bizim direnç haline geldi. Bu destek yükseliş, size yükseliş senaryosunu da şöyle yazabilirim. Hemen hemen göstereyim. Artık bu destek direnç oldu. Direnç kırıldı. Geldik yine buradan. Üst bandı denedik. Üst band kırıldı. Bir retest attı. Fake olmadığını öğrenmemiz lazım. Güzel yeşil mumlarıyla yükseliş geldi. Artık bu şekilde de yükseliş senaryosu gerçekleşebilir. Bu kanalı, bu noktaları, kırılımları takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun haricinde şu an zaten şurada short vermiş. Düşüşün devam etmesi muhtemel, büyük olasılıkla, haberiniz olsun. yetmiş üç liralarda gelebilir Kale Seramik'te. Benim düşüncemde e, aşağı yönlü şöyle e, bist yüz baktığımda da yükseliş eğilimindeki kanal bakın kırıldı arkadaşlar. Artık dirence dönüştü. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın güçlü bir ayı mumuyla kırıldı. on iki Ekim öğlenleyin saat bir mumuyla, zaten bunun etkisiyle Kale Seramik'e de etkili etti. sekiz bin dört yüzlerde açılan ve sekiz binde kapanan bir e, mum görüyorsunuz. Daha sonra bakın denedi tekrardan. Hatta bir tık da üstünde kapattı. Ama onun sonrasında gelen mum yine aşağı yönlü oldu ve şu anda da e, bir mumunda, öğleden sonraki bir mumunda kırmızıyız. Burada da e, e, short verdi şey e, indikatör. Yani bu da yedi bin dokuz yüzlere doğru gidiyor gibi ama hala da panik yapmanın hiçbir şekilde manası yok. Beklemekte fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi Kale Seramik'te de e, Kale Seramik'te de takip edilecek destek noktası bu saatten sonra yetmiş üç lira. Şayet böyle bir harekette görürsek yükseliş senaryosu devam edebilir. Ama bu hareketin böyle tamamlanması lazım. Yani bu üstteki kanal bandının kırılması lazım. Bu kırılırsa yükseliş senaryolarını konuşuruz. Ama bu kırılmadıkça düşüş senaryosunda yetmiş üç lira bizim artık destek noktamız olacak. Haberiniz olsun. Borsa İstanbul'da da e, bist yüz endeksinde de bahsettiğim gibi Şöyle hatta şey yapayım. Şu an bu noktadayız. Ha, tabii ki bu kanalın altına gitmedi mi? Evet gitti. Eylül iki bin yirmi üçte gitti. Güzel toparlandı. Bir W formasyonuyla birlikte yükseliş geldi. Hedefine de ulaştı. Ama yine aynı burada da aynı W'yu görür müyüz? Bu şüpheli arkadaşlar. Düşüş yedi bin dokuz yüze giderse bu olasılık da kapanmış olur ve biraz daha düşmeye devam edebiliriz. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Kale Seramik'te tekrardan son noktaları koyalım. Ekstra söyleyecek bir şey var mı diye de bakıyorum. Ee, hele ki buralarda girdiyseniz eğer işleme kısa vadeciyseniz biraz işiniz zor. Zor yani. İşiniz bayağı zor hatta. Bakalım kısa zamanda toparlayabilecek mi? Onu da göreceğiz. Eğer toparlarsa vallahi ben de şaşırmış kalırım. Çünkü ben düşüş yönünde düşünüyorum arkadaşlar. Borsa İstanbul'daki de kapanışları beklemek lazım. Bu kapanışı da beklemek lazım ama şu anda tamamen momentum düşüş eğiliminde. Umarım güzel bir haber gelir. Bir şeyler olur ki yükselişe devam eder. Ben sizler için düşünüyorum. Sizler için söylüyorum bunu. Ha, aksi takdirde duygusal davranmanız da tamamen ee, yanlış olur. Yani hisselerle duygusal bir bağ oluşturmak da yanlış. Momentum aşağı yönlü. Şu anlık kısa vadede onu söyleyebilirim. İlk takip edilecek noktalarda yetmiş üç yetmiş beş lirası lira arası olan destek noktaları. Onun haricinde yükseliş senaryosu gelir buradan kırar. Bunu da bu üst banttaki kanalı da kırar. Düşüş eğilimi biter. Ha, o zaman alımlar da fazlalaşacaktır. Biz yüz liraların üstüne yine çıkarız. Ama dediğim gibi hem Borsa İstanbul endeksindeki olan bu sert düşüş, bu sert ayı mumu da ve bu kanalın da altına inmemiz Kale Seramik'te de düşüş eğilimini konuşmamıza sebep oluyor. Bunun da tekrardan yukarı çıkar. Çıkarsa şayet yine bu kanal arasına girerse, bu direnci kırarsa yine Kale Seramik'te yükseliş senaryolarını konuşuruz. Geldiği noktalarda bakarız. Kanala abone olmayı unutmayın. Katılanla bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.